İlk durağımız Dumlupınar Şehitliği. Gezdik, ziyaret ettik ve birazdan Çalköy Göleti'ne doğru yola çıkacağız. Sıradaki durağımız daha önce uğrayamadığım Çalköy Göleti. Çalköy Göleti piknik yapmak, eğlenmek, huzur bulmak, mola vermek ve sıcaktan kaçmak için mükemmel bir yerdir. Çalköy Göleti Eski Afyon-Kütahya Karayolu'na bir buçuk kilometre mesafededir. Zafertepe anıtının yakınındadır ve Kütahya'nın Altıntaş ilçesi sınırları içerisindedir. Piknik yaptık, manzarayı seyrettik ve birazdan Çalköy'e doğru yola çıkacağız. Sıradaki durağımız Çalköy. Kütahya'nın Altıntaş ilçesine bağlı bir köydür ve Eski Afyon-Kütahya Karayolu üzerinde yer alır. Çok güzel bir köy. Videomuzu burada bitiriyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah. Abone olmayı unutmayın.